Merhaba, ben Doğa Sına. Yönetim bilimlerinden bu yıl mezun oldum. Karar ve Davranış ve Girişimcilik adlı iki tane de yandal programı tamamladım. Daha öncesinde pazarlama, satış, strateji gibi alanlarda staj deneyimim oldu. Aslında okulun bir araştırma üniversitesi olması, uluslararası alanda tanınır bir üniversite olması, buradaki gerçekten özgür düşünce ortamı beni etkileyen şeylerdi. Ve buradaki her öğrenci kendini çok iyi ifade edebiliyor, kendini tanıyarak geliştirme fırsatı elde ediyor. O yüzden benim Sabancı'yı tercih ederkenki en önem verdiğim şeyler ve tercih etme sebeplerim bunlardı. Sabancı Üniversitesi'ne ilk geldiğim zaman aslında ben program seçme özgürlüğünü bilmiyordum. Sonrasında buraya girdiğimde interdisipliner yapıyı ve bu özgürlüğü tatma fırsatı elde ettim. İlk girdiğimde sayısal girişli bir öğrenciydim. Mühendislik okumak istiyordum. Sonrasında yönetim bilimlerini seçme ve kendimi daha iyi tanıma fırsatı elde ettim. Bu da hocalarımın yardımı, arkadaşlarımın desteği ve aslında istediğim dersleri alarak kendime daha iyi bir yol çizmemi sağladı. Üniversite hayatı <laughs> bence buradaki çok güzel. Hem kampüs yaşamı, okul birazcık şehrin dışında ve hani bu aslında bizim çok iyi bir kültürümüzün oluşmasına olanak sağladı. Okul kulüpleri, dersler, hocalarım, arkadaşlarımla birlikte yaşama fırsatı bence çok güzeldi. Benim için en iyi kısımlardan biri geçen yıl gitmiş olduğum Erasmus programıydı. Hollanda'da 6 aylık bir değişim programı geçirdim ve okulun bana bu imkanı tanımış olması bence çok güzeldi. Kendimi, perspektifimi çok iyi geliştirmemi sağladı. Aslında ben buraya ilk geldiğimde dediğim gibi sayısal bir öğrenciydim. Mühendis olmak istiyordum. Kendimi tanımamda çok yardımcı oldu. Çünkü lise öğrencisiyken hiçbir şey bilmiyorsunuz. Sonrasında kendimi tanıyıp ne istediğimi bulmam, yeteneğimin hangi alanda olduğunu görmem hayatımı değiştirdi diyebilirim. Gastronomi ve Yemek Kulübü'nün yönetim kuruluna girdikten sonra orada iki dönem başkanlık yapma fırsatım oldu. Yani sosyal alanda en aktif olduğum yerdi. Onun dışında daha farklı kulüplerde, işte dans kulübünde, radyo kulübü gibi kulüplerinde etkinliklerine katıldım, derslerine gittim ve bence sosyal alanda Sabancı gerçekten çok aktif bir okul. Her öğrencinin zorunlu stajını tamamlaması gerekiyor. Bunda aslında okul size CV hazırlama olsun veya mülakatlara hazırlanma olsun çeşitli destekler sağlıyor. Onun dışında eğer bulamazsanız staj, sonrasında destek olacak, sizi şirketlerle birleştirecek bir birimimiz de var. Bu açıdan staj konusunda çokça destek aldığımızı söyleyebilirim.
Az önce de belirttiğim gibi Erasmus deneyimlemiştim geçtiğimiz yıl Hollanda'da ve bence bu okuldaki çoğu öğrencinin deneyimleyebildiği bir şey olduğu için bu yani ülkemizde çok değerli. Çünkü herkesin bence gidip böyle bir dünyayı görme fırsatının olması çok güzel. Onun dışında yabancı öğrenci sayımız da epey fazla. Bu da bizim çeşitli kültürleri tanıyarak aslında ileriki hayatımızda daha bir dünya insanı olmamızı sağlıyor. Ben açıkçası buraya ilk geldiğimde kendimi iyi ifade eden, özgüvenli ve ne istediğimi bilen bir insan olmak istiyordum. Ve başından beri, okula girdiğimden beri bütün tercihleri Sabancı bana seçtirerek, kendimi tanıyarak, bana bütün seçenekleri göstererek kendi yolumu çizmemi sağladığı için bunu aslında başardığımı düşünüyorum. Çok yönlü bir birey olarak yetiştiriyor bizi ve aynı zamanda perspektifimiz de çok geniş oluyor. O yüzden buradaki deneyimlerimden çok memnunum diyebilirim. Yani günümüz dünyasında aslında zaten bütün işler iç içe. Herkes sadece kendi işine odaklanmış bir şekilde çalışırsa bu işbirliği açısından çok zor olur. O yüzden buradaki disiplinler arası eğitim bence bizim ileriki yaşantımızda çok başarılı ve her durumu anlayabilecek kapasitede vatandaşlar <laughs> olmamızı sağlıyor. Gerçekten araştırma bütçemizin çok yüksek olduğunu söyleyebilirim ve onun dışında zaten birinci sınıftan, hatta hazırlıktan itibaren hepimizin projelere destek olması, katılması teşvik ediliyor. O yüzden herkesin de bir proje yapması zorunlu olduğu için ve sonrasında da hocalarla çalışma olanaklarımızın, işte laboratuvarlarımızın vesaire çok gelişmiş olduğunu söyleyebilirim. O yüzden bu bize çok büyük bir yarar sağlıyor. Bence her öğrencinin kendisini tanıması çok önemli. Küçük yaşta ne istediğimizi çok bilemeyebiliyoruz. O yüzden bence Sabancı'nın bize ne istediğimizi bulma konusunda ettiği yardımlar çok değerli oluyor bu noktada. O yüzden herkes zaten kendisi için neyin en iyi olacağını deneye yanıla görerek öğrenecektir.